Ben arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Drago'n Boom gibi oyun oynayacağız. Yani bilmiyorum. Yani ben böyle yeni oyunlar yüklüyorum. Bazen bir dakika sesini kısayım, azıcık ses geliyor. Ben birkaç bölüm oynadım, güzel bir oyuna benziyor. Gerçekten sevdim. Dur. Arkadaşlar bakın. Şimdi burası bizim 8. bölümümüz. Altta bakın ne var. Burada böyle 10 birkaç bölüm falan bayağı. Bölümlerden oynamıyorum. 8. bölümde kaldık. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu taraftan böyle uçuyoruz. Bu taraftan da ateş ediyoruz. Yani bak. Babam bir tane bir şey çıkardı, böyle zıplayan bir şey. Normalde bu gerçek ejderha nefesi gibi <clears throat> atıyor. Nereden gidiyorduk lan? Heh, buradan. Oğlum. Hadi nereye gideceğimizi unutuyorum. Bunun gibi yeni videolar gelmesi için en az bir 2 like falan bekliyorum. Anocim. Valonya. Pışın ya pışın ya pışın ya pışın ya. Yap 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 yap. Fazla ateş attık ama. Anam gel. Gel sen de. Kafana bir tane vururum ondan sonra. Biraz havalı bir ejderhamız var. Anam gel la buraya. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel sen de, güzel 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 güzel. Paralarımızı toplayalım ama. Gel. Gel sen de. Olmazsa sen de gel. Dur. Gel la. Ölürsün öyle. Anom. Biu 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 biu. Galiba sadece bir bölüme geçecek bu video. Bilmiyorum, iki bölüm falan yetebilir ama. Anam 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 anam. Anam. Woohoo!
Oh, güzel vurduk. Ben neden koyunlara saldırıyorum ya? Bir ejderha koyunlara değil şeye saldırır. Bu iğrenç yaratıklara. Neyseler artık. Şövalye midir nedir? Bir belirsiz sarı sarı minyonlar. Bu ejderha hiçbir şey dinlemiyor. Yeah. Yeah. Bu arada 250 bilmem neye. Bunlar buraya nasıl girmiş? Oğlum bunlar buraya nasıl girmiş ya? Berbat ettiler. Bana çuke. Böyle bir ekranda var. Buna tıklayacağız şimdi. Tamam, 9. bölüme kadar geldik arkadaşlar sizinle. Ben birkaç bölüm oynadım. Bayağı bir bölüm oynadım. Bu bölümü de size oynadım. Göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu taraftan ilerleme tuşu. Bakın. Anladınız mı? Şimdi buradan da ateş ediyoruz. Yalnız az önceki ateş buydu. Bizim ateşimiz değil bu. Bak bu ateş hem böyle zıplamıyor. <clears throat> Anladın mı arkadaşlar? Güzel bir oyun. Sevdiğiniz. Beğeni için 2 like işte. 12 like daha gelirse belki bu oyunun serisine devam edebiliriz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Ama durun durun. Daha kapatmayalım. Bakın bunlar 250'lik falan filan. Bayağı pahalılar. En pahalısı buradaki bu. Bu. Nasıl ejderhalar bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.